İyi günler. Bugün yirmi sekiz Mart. Ülkenin yerel yönetim gündeminden önemli başlıkları derlediğimiz Özelkalem Haber Bülteni'ni sunuyoruz. Bursa'nın şu anki en büyük projesi olan Osmangazi Meydanı inşaatı tüm hızıyla yükselirken, vatandaşların inşaata olan merak ve ilgisi de gün geçtikçe artıyor. Her gün binlerce kişi şantiye izleme çerçevesinden meraklı gözlerle bakarak inşaattaki çalışmaları yakından takip ediyor. Meydan inşaatındaki son durumu merak eden vatandaşlar, Osmangazi Belediyesi'nin televizyon görseli şeklinde yaptığı şantiye izleme penceresinden bakarak şantiyedeki vinç ve iş makinelerinin çalışmalarını takip ediyor. Her gün binlerce kişinin durup baktığı Osmangazi Meydanı projesi henüz inşaat aşamasında izlenme rekorları kırıyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı
Ankara Büyükşehir Belediyesi son dönemde hayata geçirdiği pek çok kırsal kalkınma projesine bir yenisini daha ekledi.
Belediyesi geliştirilmesi hayvancılık e, faaliyeti projesi projesine devam ediyor.
Büyükşehir Belediyesi yeni proje kapsamında yerli üreticilere ilk kez manda desteğinde bulunacak.
Halkın dili e, genelde siyasetin başkenti gibi gözükse de tarım.
İlk etapta Şerefli Koçhisar, Elmadağ ve Nallıhan'da hayvancılıkla uğraşan elli bir yetiştiriciye yüz elli üç gebe manda verilecek. yüzde sekseni hibe, yüzde yirmisi çiftçi katkı payıyla verilen destek sayesinde Ankara'da manda sayısının artırılması, et-süt üretiminde verimliliğin sağlanması ve kalitenin yükseltilmesi hedefleniyor. Aynı zamanda tüketiciler de manda sütü ve yoğurduna daha ekonomik fiyatlarla ulaşabilecek. Sivas Belediyesi tarafından elli sekiz bin aile, beş yüz seksen bin tohum bir orman sloganıyla başlatılan Aile Ormanı projesinin tanıtım toplantısı Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Proje kapsamında ilk ve ortaokul öğrencilerine dağıtılacak tohumlar, hediye edilen saksı ve toprağıyla buluşturularak evlerde fide yetiştirilecek. Yetiştirilen fideler daha sonra Sivas Belediyesi'nin belirlediği alana dikilerek aile ormanı oluşturulacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü dolayısıyla bu hafta perdelerini minik izleyicileri için açtı. dört on beş yaş aralığındaki çocuklara keyifli anlar yaşatan Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncuları sahneledikleri animasyonlardan sonra iki çocuk tiyatrosu oyununu minik tiyatro severlerle buluşturdu. Şehir Tiyatrosu çocuklar için hazırladığı özel animasyon ve oyunlarla minik izleyicilerden tam not aldı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi, yörede üretilen ürünlerin alım satımını ve pazarlamasını yapmak amacıyla e-ticaret uygulamasını kurdu. Uygulamayla kırsal alanda üretilen yöresel ürünler seksen bir ilde vatandaşlara aracısız bir şekilde ulaştırılıyor. Yöresel ürünlere ilginin arttığı sanal mağazalardan yapılan beş bin siparişle iki yüz bin lira gelir elde edildi. E-ticaret uygulamasında yapılan satışlarla Ordulu üreticiler de ek gelir sağlıyor. Sakarya'nın marka değeri olan kabağın tanıtımına katkı sunmak amacıyla Gar Meydanı'na Gabak Evi adı altında kabak ve kabak ürünleri satış noktası açıldı. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, kısa süre sonra hizmete başlayacak olan kabak satış ofisinde incelemelerde bulundu. Başkan Yüce, kabağın Sakarya ile özdeşleştiğinin altını çizerken, kısa süre sonra açılacak olan satış noktasında Antep fıstıklı kabaklı lokum, bademli kabaklı lokum, kabak tatlısı, kabaklı kurabiye ve kabaklı cheesecake gibi ürünlerin satışının yapılacağını bildirdi. Özel Kalem Haber Merkezi'nce hazırlanan Türkiye'nin Yerel Yönetim Haber Bülteni'ni izlediniz. Esenlikler dileriz.